Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir cool lime yapacağız, buz gibi. Öncelikle tarife geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Şimdi ilk önce malzemelerimizi sayalım. İlk önce şöyle bir tutam kadar, bu kadar bir nanemiz var. 2 tane limonumuz var. Daha sonradan 2 yemek kaşığı da kullanacağımız toz şekerimiz var. Öncelikle nanelerimizi yaprak yapraklarını ilk önce kabımıza alıyoruz. Birkaç tane nanemizi de daha sonra bardaklarımıza dekor amaçlı birkaç yaprağımızı ilk önce ayıralım. Evet, nanelerimiz bitti. Şu şekilde kabımıza aldık. Daha sonra limonumuzun şu çöp kısımlarını ilk önce bir alalım. Daha sonra da rendeleyeceğiz. Evet, şimdi rendeleyeceğiz. Rendelerken şuna dikkat edin. Beyaz kısmını almayın. Çünkü beyaz kısmı acılaştırıyor. Evet, bu şekilde beyazı kalıncaya kadar rendeledik. Şimdi ikinci limonumuzu rendeleyeceğiz. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı kadar şeker koyuyoruz. Yani normalde herkes eliyle falan yapıyor ama bana pek hijyenik gelmiyor. O yüzden eldivenimizi giydik. İyice şekerimiz, nanemiz, limonumuz böyle birbirine karışıncaya kadar bu şekilde eziyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iyice birbirine karıştı. Şimdi biraz su koyacağız. Ortalama 4-5 su bardağı kadar. Böylece elimizdeki şu şerbeti olanlar da gitsinler.
Ve suyumuzu koyduk. Karıştırırken zaten fark ediyorsunuz. İçinde böyle şekerler hala var. Şekerleri iyice eriteceğiz içinde. Daha sonradan da burada kabuklarını soyduğumuz limonları suyunu sıkacağız. Limon suyu ilave ettikten sonra iyice karıştıralım. Bir 5-10 dakika kadar bunu bekletelim. İyice aroması, özü iyice çıksın. Daha sonradan da süzme aşamasına geçeceğiz. Şimdi bayağı beklettiğimiz aromamızı süzeceğiz. Bu şekilde bir süzgeç yardımıyla. Bu kalan suyunu da şöyle iyice. Evet, cool lime'ımız hazır. Parça şeklinde buzlarımızı attığımız bardaklarımıza. Daha sonradan da ayırdığımız limonlarımızı üzerlerine ekliyoruz. Evet, cool lime'ımız hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun.